3,5 milyon mağdur varmış bu süresiz nafaka konusunda.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani müthiş bir sayı bu. 3,5 milyon insan şu anda hala nafaka ödüyor. Ve bu kişiler yeni bir aile kurmakta da son derece zorlanıyor, değil mi?
Hem öyle hem de o kadar feci bir durum söz konusu oldu ki hatırlarsanız deprem felaketini yaşadık. Bu arada tekrar Allah'tan rahmetler diliyorum vefat eden vatandaşlarımıza.
Amin.
Deprem olduğu, insanların evinin başına yıkıldığı, hiçbir şeyinin kalmadığı bir ortamda bile adli süreçler, icra daireleri falan tatil edilirken sadece nafaka hariç denildi. Bu kadar artık zulme dönen bir uygulama söz konusu oldu. Yani sizin eviniz yıkılmış, depremde kalmışsınız, anneniz babanız herkes ölmüş, hiç fark etmez. Nafaka mahkumuysanız ödeyeceksiniz. Ölene kadar, can çıkmadıkça böyle bir bitmeyen borç, böyle bir zulüm yok yani dünyada. Ve sizin işsiz olmanız, engelli olmanız hiçbir şey fark ettirmiyor. Yatalak yatağında tedaviye giderken yatalak bir şekilde otobüsle başka bir şehre tedaviye giderken yolda durdurulup sırf nafaka borcunu ödemediği için hakkında hapis cezası çıkarılan insanlar karga tulumba indirilerek hapse götürüldü bu ülkede. Oluyor. Ve bu artık toplumun her açısından, yani sadece zenginleri ya da sadece fakirleri değil, herkesi etkileyen bir yara haline, sosyal problem haline geldi. Ve hani şiddet diyoruz ya, şiddet bir sonuç, o sonucu ortaya çıkaran şeylerden, en önemli şeylerden birisi de bu. Yani siz hem para veriyorsunuz hiç tanımadığınız bir insana, o insan sırf nafakası kesilmesin diye gayrimeşru birliktelikler yaşıyor, yaşamak zorunda kalıyor. Nikahsız beraberlikler yaşıyor ya da çalışıyor ama sırf sigortası gözükmesin diye sigortasız kaçak çalışıyor. Ülkenin vergi kaybı söz konusu oluyor. O kendi can sağlığını riske atıyor. Hepsi niye? Haram bir şekilde aldığı nafaka kesilmesin diye.